Arkadaşlar daha demin buraları tanıtmıştım biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ilkbahar gibi hazırlanacağız. Ben aslında üstümü giyindim. Size bir kendimi göstereyim. Bir dakika hemen. Heh. Hemen koyayım şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Tokalarımı görüyorsunuz. Saçımı bir düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar hemen alıyorum. Şimdi size kendimi göstereceğim. İlk başta ojelerimden başlayayım. Bu şekilde bir ojelerim var. Evet arkadaşlar burada da ben varım. Nasılım? Tokalarıma kadar her şey ilkbahar gibi. Bakar mısınız bana? Yüzümü göstereyim hemen. Şöyle. Gösteremiyorum yüzümü. <laughs> Hadi bakalım alttan çıkıyorum ve yüzümü göstereceğim. Merhaba. Ne haber? Ne haber? <laughs> Evet bu şekilde gerçekten hoş olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi size altımı da göstereceğim. Altımı hiçbir şey bulamadım. O yüzden bir tane şort taktım. O da ilkbaharlı. Nasıl derseniz arkadaşlar gösteriyorum. İlkbaharlı derken şöyle hemen göstereyim. Evet. Buramda bu şekilde ilkbahar değil de böyle gökkuşağı var. O yüzden yaptım. Neyse arkadaşlar, ojelerime kadar her şey var. Ama şimdi yüzümü yapacağım. Böyle kolyeme diyeceksiniz niye bu kolyeyi taktın? Bakın kuşlu. Gördünüz mü? Aslında bir tane Kur'an harfi var ama kuş gibi. Ve o yüzden taktım. Üstümü de böyle göstereyim. Üstüm de böyle sonbahar gibi. Ay sonbahar diyorum, ilkbahar gibi. Bakın. Çok hoş. O zaman arkadaşlar ben ilkbahar şeylerimi takmaya başlıyorum. İlk başta bu şekilde bir parfüm var. İlkbahar gibi. <laughs> Çok da güzel kokuyor. O yüzden bundan biraz sıkmak istiyorum. Üstüme sıkıyorum. Böyle. Açalım bir dakika. Evet arkadaşlar nerede kalmıştık? Parfüm sıktım. Bakın çok güzel oldu. Çok güzel. Neyse hemen devam çekiyorum. Hemen takı taksak. Bunu mu takalım? Bu biraz daha ilkbahar benziyor. Bu da ilkbaharın renklerine benziyor. Arkadaşlar bu biraz bozuldu gibi şurada bir şey oldu. O yüzden bence ben bunu takmalıyım. Bunu da ablam yapmış. Hatta ben şunu takayım, evet. Daha çok benziyor değil mi? Diğeri yepyeşil. Hiç güzel değil. Ay şey videosunda keşke taksaydım ama bulamamıştım ki.
Ay parmağımı acıttı kız. Heh, şöyle. Heh, şöyle bakın yüzümü de taktım. Heh. Parfüm parfüm. Heh. Parfümü de koyayım. Evet. Şu tokayı da koyayım. Her şey yeşil videosundan kalma. Bu da şurada duruyor. Şurada dursun. Evet arkadaşlar, o zaman ilkbahar gibi makyaj yapalım mı? Ne dersiniz? Bakın far paleti. Dün bulamamıştım. Sonra buldum. Aslında bulamamışım değil. Orada bulamadım dedim de. Yanlışlıkla onu dedim herhalde. Videoyu izleyince anladım. Bulmuştum da açamamıştım. Yine açamıyorum. Neyse bırakalım bunu arkadaşlar. Evet o zaman ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Size hazırladığım şeyleri göstereyim. Ay siz burada ne yapıyorsunuz? Size hazırladığım şey buydu arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Görünmüyorlar şu an civcivler ama. Bu arada arkadaşlar ben hiç böyle bir video görmedim. yirmi dört saat boyunca ilkbahar ee, oldum. yirmi dört saat ilkbahar diye bir video görmedim. Ben ilk defa çekiyorum bu videoyu. Aslında biraz saçma mı? Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım? Size bir ilkbahar gibi kalemlerimi göstereyim. Ben çıkarıyorum birinci kalemimle. Evet. Bu şekilde bir tane bir kalemim var. Kuşlu. Böyle bakın. Kuşlar ilkbahar gibi. Burada ojelerimi size hep gösterdim. Yine göstereyim. Bakar mısınız? Çok tatlı bir kalem. Bu sadece bu kalem var arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen yerine koyayım arkadaşlar. Bu bunu. Evet. Neyse bence biz bir resim gibi bir şey yapalım. Evet. Küçük bir tane <laughs> turuncu bir deftere yazacağım. Çünkü ilkbahar defteri alamadım. Bu da çok eski bir defter. Çok. <laughs> Ben bebekken de böyle yapıyordum. Bakar mısın? İğrenç resim yarışmasına girsem birinci olurdum.
Hadi bakalım. En güzel cetvel sizce hangisi arkadaşlar? Siz kararlaştırın, tamam mı? En güzel cetvel hangisi, ben yorumlamıştım. İlk başta buradan başlayalım birinciyle. Heh. Ha, şöyle pardon. Hemen. Sence bu güzel mi arkadaşlar? Siz böyle. Bu güzel mi? Bu cetvel. Değil değil mi? Ben bunu da artı, artı, artı vermiştim. Niye artı verdim? Çünkü diğerlerine göre biraz daha iyiydi. Burası çok güzeldi. Buna kesinlikle artı verdim. Diğerleri de zaten iki kişi yarışmış. Ay kol. Neyse arkadaşlar, benim ilkbahar videom bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.